Ah, gene canlandım. Ama bir daha başıma bir şey gelmedi. Bu sefer gerçekten bir şey gelmedi. Aa, kafama top düştü. Oynasam nasıl olur? Top nerede? Topumu ver. Ben onunla oynayacaktım. Eyvah, aşağı düşmüş. O zaman bir tane daha top istiyorum. İkinci topu da mı al? İkinci topumu da al. Elime alamayacak kadar ağır. Acaba top niye bu kadar ağır? Neyse bu. Yeter. Son kez canlandı. İçmem. Nasıl içeyim zaten? Anne, portakal suyu. Dondurayım da portakal yapayım bari. Dondurma şeyim nerede? Dondurma şeyim burada. Ha, ucu şuraymış. Tamam, dondurdum. Portakalım olmuş. Yiyeyim bari. Portakala ne koymuşlar? Biraz daha yiyeyim. Nam nam nam. İyi, portakal portakaldır. Yaban mersini şu. Luk luk. Bir de kolum. Kolum niye çıktı ya da bu yaban mersini değil. Herhalde değil.
Annem bir tane daha oluştu. Uuu. Şunu atayım ben. Bu yaban mersine güvenilmez. O zaman ne yapsam? Tamam. Bu ne ya? Ha, şapka güzel olur sana. Şapkada niye şey başlatma düğmesi var? Bilmiyorum, şapka. Işıklı şapkadır. Bakayım ışığı var mı? Hadi bak. İlk önce tak bunu. Takılmıyor. Biraz geri gitsen takılır. Ha. Başlatayım mı? İyi misin? Ha? Ne oldu ya? En son bir şapka beni yakmıştı. Sanırım o şapka tehlikeli. O zaman ben araba süreceğim. Bu araba biraz acılı olabilir. Arabayı nereye koyacağım? Bismillah. Aa.
Ne olmuş burada ya? Niye karavan, minibüs mü ne? Bir şey işte artık. Aa! Yardım edin. Yardım edin. Geliyorum. Karavanın içi boş. Bura nereye? Bilmiyorum ki. Merhaba. Niye vuruyorsun? Ben seni buraya götürdüm sanki. Ben de burayı biliyorum. Aa, araba. Araba canımı yaktı. Çok acıyor. Hemen seni kafama tekerlek düştü. Ah, elim. Niye burada tekerlek? Neyse boş ver, yeni bir araba alırız artık. Ne yapalım? Bak yeni araba aldım. Beğendin mi? Oha ya. Aa, aa. İlk ben bineceğim. Tamam, kapı nasıl açılıyor? Aa, pencereyi kırdım. Sen araba süremezsin. Niyeymiş? Ben çok güzel araba sürerim ama binemedim. Araba da hemen kırılıyor. Nasıl araba bu? Gel sen burada izle arkayı. Niye üzerime çıkıyorsun arkayı?
Bin arkaya. Aferin sana. Arkaya bindiğin için seni. Hadi gidelim. Bu şey nasıl çalışıyor? Kaza yaptık. Beni ezme. Ben kaçacağım. Arabayı durduracağım. Arabanın egzozunda bir şey olabilir. Baksana. Niye ben bakıyorum? Çünkü ilk sen bindin. Yo, sen üzerine çıktın. Neyse, patlamayacak ya. Araba. Açtım, bakıyorum. Daha çok sert baktım. Ha. Ne var? Ah kanka. Çok güzel bir sabah uyandım ama çok uykum var. Oh. Bir dakika. Tomato nerede ya? Bu bir domato suyu. Kan zannedenler değil. Çünkü nereden anlıyoruz?
Tabii ki de her şeyin suyu o renkte olduğu için. Mesela elma suyunun rengi böyle. Ama domates suyunun da kırmızı. Karpuz da. Melon karpuz. Hı, tomato. Ama bu bir yiyecek değil ya. He, dur bir dakika. Bu meyve ve sebze değil. E o zaman bu bir kaktüs. Kaktüs! Gidersin öyle. Araba seni ezsin. Sen bir meyve sebze değilsin. Kaktüs, iyi misin? Spike! Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay dedim. Kapatsana şu videoyu.